Gerçekten çok çekişmeli
Başlamıştı. Ali Öztop şutunu vurdu. Harika bir gol! Duran toptan buldu. Ali Öztop. Özgür bıraktı Caner'e. Caner, Onur sağda koştu. Levent kendisi çıkarttı. Pasını verdiği yer Erkan. Erkan vurdu orada, çok güzel bir kurtarış izledik. Şimdi Can eliyle başlattı. Ali Öztop Caner'e gönderdi. Caner. Caner iyi döndü. Caner bıraktı ve gol! Kullandı. Attığı yerde Caner önüne iyi aldı. Mehmet Ali'den sıyrıldı. Caner götürdü. Yerde kaldı Caner. Caner topun başında. Caner geldi. Vurdu ve gol! Caner'in şutu geldi. Geriye sekti ve sonrasında Ali Öztop bıraktı Caner'e. Caner vurdu ve gol! Muzaffer'e baskı var. Muzaffer'den hata geldi. Oktay'a kaptırdı. Oktay iyi verdi. Erkan bitirdi. Erkan ve gol. İlk yarıda içeriye doğru Caner aldı. Caner ceza sahası içinden dışarıya doğru çıktı. Şimdi Göksel ve gol. Pasında Göksel'le oynadı. Şimdi Ali Öztop ayağının dışıyla. Ayağının dışıyla bitirdi. Caner önünde buldu. Ali'yi gördü. Ali, o da Cem'in kayarak müdahalesi var. İçeriye çevirdi. Ali Öztop kontrolünü yaptı. Oktay önünde buldu. Vurdu. Bahadır'dan kornere gitti. Mehmet Ali yükseldi ve Erkan'a geldi şimdi. Erkan kontratakta Folkart Erkan'la çıkıyor. Erkan vurdu ve gol! Erkan orada yerde kaldı. Erkan Bahadır'la mücadelesinde topu aldı. Bahadır bırakmıyor Erkan'ı. Erkan çok iyi sıyrıldı, vurdu ve az farklı out'a gönderdi topu. Mehmet Yüksel dokundu. Sonrasında uzaklaştırıldı ama Bahadır orada gelişine vurdu. Harika bir gol! Kontratak şansı L M White için. Göksel, Göksel bıraktı ve gol geldi. Onur'dan geldi gol. Oktay önünde buldu, Mustafa'ya takıldı. Orada büyük hata gelmişti defansta.